Merhaba sevgili yay burçları, hoş geldiniz kanalıma, videoma. Sevgili yaylar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah sağlıklısınızdır, iyisinizdir sevgili yay burcu dostum. Bugün yine sizlerle birlikteyim. Her hafta olduğu gibi on bir Ekim haftalık kahve falınız için buradayım, huzurunuzdayım sevgili dostlarım. Sizler niyet edin lütfen. Sevgili Yay burcu, beni şu an izleyen sevgili Yay burcu, ben de senin için kapatmış olduğum fincanı kaldıracağım. Bana ulaşmak istersen her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim, YouTube katıl butonundan da bakımlarımla ilgili bilgi alabilir, bana ulaşabilirsin. E-mail adresinden de ulaşabilirsiniz sevgili dostlarım. Evet sevgili Yay, hazır mısın? Hazırsan eğer fincanı kaldırıyorum ve senin için yorumluyorum. Niyetlerin en kısa sürede gerçekleşsin inşallah. Evet. Bakın siz de görün. Evet sevgili Yay burcu. Davul çıkmış ama beklenmedik bir davet alacaksınız sevgili yaylar bu hafta ve bu davete iştirak ediyorsunuz. Baca çıkmış. Evinizle ilgili bir problem mi yaşıyorsunuz sevgili Yay burcu? Bu problemle ilgili, yaşanan bu problemle ya da yaşayacaksınız sevgili Yay burcu, bir hayal kırıklığı söz konusu olabilir sevgili yaylar. Yani ailen ve yakınların için biraz böyle bir zorlu bir hafta olabilir. Çünkü onların zorlandığını, bir sorunun çok fazla büyütüldüğünü, bu sorundan çok büyük etkilendiğinizi, sizin daha çok etkilendiğinizi ve bunu dile getiremediğinizi görüyorum. Bir hayal kırıklığı yaşıyorsunuz. Belki de bu aile üyelerinden biriyle alakalı bir hayal kırıklığı yaşayabilirsin. Alev çıkmış ama sevgili Yay burcu, fırsatlar önüne gelecek. Değerlendireceksin bir tanesini. Ama bu fırsat işle ilgili bir beklenti içerisindeysen eğer iyice düşünmen gerekiyor. Çok düşünmen, biraz zaman vermen gerekiyor kendine. Önce bu fırsatı değerlendirirken evet demeden önce bununla ilgili bir uyarı var.
Böyle bir papağan çıkmış ama bir değişim mi yapmayı düşünüyorsunuz? Kendinizle ilgili, yaşamınızla ilgili ama ruhunuz da iyileşiyor. Siz değişim yaptıkça hayatınızda sevgili Yay burcu. Yeni bir yoldasın zaten. Yeni bir yola karar vermişsin ve bu yolda ilerliyorsun. Ve asla da yanılmamışsın aslında bu yola devam ederken ya da bu yolu seçtiğin için. Kısa bir süre önce bir seçim yapmışsın. Bu yolda seni başka bir insana, başka bir hayata doğru götürebilir. Bir taşınma var çünkü. Eşyaların toplanmış, bir karar vereceksin. Belki de verdin, şu an yoldasın. Ama merak etme, güzel bir değişim seni bekliyor. İmzaladığım bir belge sevgili Yay burcu, belki bir, iki, üç, dört ay önce de imzalamış olabilirsin ya da şu anda önüne getirilmiş olabilir ama bu imza ile ilgili, bu belgeyle ilgili, imzaladığım belgeyle ilgili bazı sorunlar var, bazı eksikler var. Seni biraz zorlayabilir, zor duruma sokabilir. Bu önceden attığın imza biraz başını ağrıtabilir. Neyle ilgili bir imza attıysan, hangi belgeye imza attıysan bununla ilgili bazı sorunlar yüzeye çıkabilir. Sen umutlu oldukça bakın kazanıyorsunuz. Geliriniz artıyor ama umudunuzu yitirdiğiniz zaman sevgili Yay burcu, gelirinizle ilgili bazı sorunlarınızla yüzleşebiliyorsunuz. Lütfen elinizdeki parayı, malınızı, mülkünüzü koruma altına alın bu hafta ve koruyun. Çünkü sizi gözlemleyen gözler var. Ya gelirinizi merak eden ya da malınızı, mülkünüzü araştıranlar var. Hoşlandığın biri mi var sevgili Yay burcu? Böyle uzun zamandır gözlemlediğin, dile getiremediğin, duygularını açamadığın. Teklifini yap. Kabul görecek karşı taraf. Kabul edecek teklifini. Çünkü onun da senin duygularına karşılık verecek hisleri, sana karşı duyguları var. Bir futbol topu çıkmış. Bir arkadaş grubunda bir toplantıdasın ya da ortak ilgi alanlarına sahip bir ortamdasın. Takım lideri gibisin aslında.
Sen bir seçim yapıyorsun bu insanlar arasında ya da bir yöneticisin, bilemiyorum. Takımda seçeceğin kişileri belirleyeceksin. Senin yanında yer almaları gereken insanlar, belki de bir arkadaş seçimine gideceksin. Belki de bir iş anlamında bir grup ya da bir proje dahil etmek istediğin insanları seçeceksin ama bu seçim senin seçimin olacak ve çok doğru seçimler yapacaksın bu insanlar arasında. Üzerinde çok bir yoğun ıı, duygu baskısı hissediyorsun. E, Gözler var, bir e, yoğun bir enerji var üzerinde sevgili Yay burcu. Bir büyüteç var elinde. Bu büyüteçle şu anki yaşadığın ilişkiyi sorguluyorsun sevgili Yay. İlişkindeki kadın ya da erkek. İlişkine bakıyorsun aslında. Bir şeyler arıyorsun altında. Ya da bu yoğun duygulardan kaynaklı, duygusallıktan kaynaklı da olabilir ama hiçbir şekilde sorgulama. Altında da hiçbir şey yok. Lütfen ilişkine sahip çık sevgili Yay burcu. Bu iki insan çok iyi anlaşıyor, çok güzel eğleniyorlar, güzel zamanlar geçiriyorlar. Bu haftayı güzel değerlendirin. İlişkinize zaman ayırın. Eşiniz ya da sevginiz size ihtiyacı var sevgili Yay burcu. Şüphe ile bakmayın hayatınızdaki insana, şüphelenecek hiçbir durum yok. Belki de kısa bir tatil düşünebilirsiniz. Bir yolculuk var çünkü. İki kişi yapıyor bu yolculuğu. Bu ilişkiyi daha da güçlendirebilir. Sen zaten bu hafta baş, başta söylediğim gibi falınızda büyük bir değişim var. Hedefine ulaşıyorsun, niyetine ulaşıyorsun bu değişikliği yaptığın zaman. Niyetin için ayağa kalkmaya artık hazırsın sevgili Yay burcu. Bunun için de elinden geleni bu hafta yapacaksın. Çok evde kalmak istemeyeceksin bu hafta. Hep dışarıda olmak isteyeceksin. Hareket halindesin zaten. Yerinde duramıyorsun. Kıpır kıpırsın. Umudun için aslında koşuyorsun.
Bu hafta şüpheyi bırakırsanız aslında ruhunuz da iyileşecek sevgili Yay burcu. Sırlara uğraş, ulaşmak istiyorsan sevgili Yay burcu, yaşamın kalbine bakmalısın. Yaşamın kalbinde aramalısın o sırrı, merak ettiğin o sırrı çözmek için. Teşekkürler sevgili Yay burcu dostlarım. Evet, on bir Ekim haftalık kahve falınızı yorumlamaya çalıştım sevgili yaylar. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Sevdiklerinizle, dostlarınızla videolarımı paylaşabilir, yorum bırakabilirsiniz. Dilerseniz bana ulaşabilirsiniz. Instagram'dan, YouTube'dan ya da e-mail adresimden sevgili yaylar. Tekrar görüşmek üzere diğer haftalarda. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.